Evet sevgili seyirciler, maç sonu yayınımızda yeniden birlikteyiz. Bursaspor sahasında düşme hattındaki Bulvarspor'u 3-0 yendi ve liderliğini sürdürdü. Haftaya da lider kapatmayı garantiledi. Zira Karşıyaka'nın maçı yarın. Yeşil Beyazlılar ilk yarıyı 1-0 önde tamamlamıştı ve ikinci yarıda 2 gol daha bularak farkı 3'e çıkardı. Böylece bu ligin en çok puan kazanan ve en çok gol atan takım olarak da Bursaspor zirvede keyfini sürdürdü. Maçtan sonra da taraftarıyla birlikte doyasıya kutladı. Bu maçı 37.240 taraftar takip etti. Tabii cumartesiye göre, işçi ve esnaf kentine göre müthiş bir rakam. Zaten 29.630 kombine var. Bu açıdan bakıldığında yine Bursaspor bu sezon 6. maçında en az taraftar oynamasına rağmen bir cumartesi gününe göre çok iyi bir rakam oynadı. Ayrıca maçı da TRT Spor'un canlı verdiğini hatırlamakta fayda var. Buna rağmen futbol severler bu soğuk havada Matlı Stadı'na koştular diyelim. Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadı yine tarihi günlerinden birini daha yaşadı. Ve hemen Cemal abiyi hiç bekletmeden alıyorum. Sevgili Cemal abi, güzel bir maç. Goller, içimiz ısındı, asistler de güzeldi. Neler söyleyeceksin?
Ya Serkan'cığım, maç önünde de söylediğim gibi erken bir gol bulursak bu maç farklı skora gider demiştim.
Evet.
Maç 3-0 bitti ama ben şuna inanıyorum ki Ahmet İlhan birazcık dikkatli olsaydı bugün maç 7-8 farklı bir skorla burada güle oynuyor şen şakrak bir söyleşi yapardık.
Doğru.
Ama gene de 3 yani 3 gol, 3 golü 3 puanlı 3 golle aldık.
3'e bağlıyoruz. <laughs>
Bence yani benim tek anlamadığım olay şu. Yani Sedat çok iyi oynarken 70. dakikada Pablo onu neden değiştirdi? Aşağıda bence arkadaşların sorması gereken o.
Evet.
Tamam ya.
Alkışlatmak istedi herhalde.
Ama çok erken yani daha da fazla gol atabileceğimiz bölümler varken rakibin tamamen oyundan düştüğü bir anlarda çıkartmak bana göre biraz yanlış oldu.
70.
Şunu da söylemek lazım. 3-0 galibiz, 3 puanı aldık, yolumuza devam ediyoruz. Ancak bu arada Enes Çelik Başkan'ı kutlamak lazım. Daha önce Özer Matlı'yı çıkarttıydı, sonra Levent Kızıl'ı, şimdi de Ahmet Atış'ı ailesini tribünlere, Bursalılara alkışlatması bence bu maçın da önünde çok harika bir davranış oldu.
Evet. Ahmet Atış ve ailesi.
Yani ben
Değerliydi. Texas'a da gittiler yine.
dedi Bursaspor'a sahip çıkan herkesi burada alkışlatırım dedi. Ve bu çok güzel bir hareket. İnşallah diğer iş adamlarımız, sanayicilerimiz de Bursaspor'a sahip çıkarlar. Onları da burada stadyumda Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadyumunda taraftarların bağrına bastığı günleri de inşallah görürüz diyelim.
Değil mi?
Serkan.
İnşallah güzel söyledin Cemal abi. Bir de gollere bakıyorum da yani ilk yarı 1-0 bitti. Devrede ben Yiğit Ali Bayrak'ın gireceğini devre yorumumda tahmin etmiştim.
Hepimiz biliyorduk.
Bilal biraz sarı karta yakın oynuyordu. 55'te Ahmet İlhan'ın golünde Muhammed'in asistini konuşmak lazım. Muhammed öyle bir önüne düşürdü ki Ahmet İlhan müthiş bir vuruş. Muhammed gol atamadı ama bugün asistle tamamladı maçı. İlk 11 çıktı.
Yani şunu söylemek lazım. Muhammed'in aldığım notlarda 5-6 tane ne karşı karşıya kaleciyle kaçırdığı pozisyonlar var ama yaptığı Ahmet İlhan'a yaptığı o göğüs asistiyle gelen gol bence ayakta alkışlanacak güzellikteydi diyebilirim.
Müthiş. Bu göğüs asistleri moda oldu. Tahacan Sedat'a vermişti göğsüyle 2 hafta evvel burada.
Evet, evet, evet.
Bu kez de ters kaleye dediğin gibi Muhammed verdi.
Muhammed ama iki rakibinin arasından dönerek topu Ahmet İlhan'ın önüne indirmesi. Ahmet İlhan aynı geçen hafta olduğu gibi, Kırşehir'de olduğu gibi bana göre yine jeneriklik bir gol attı. Müthiş bir goldü. Aslında maçın ilginç, ilk defa fark ettiniz mi bilmiyorum. Maçın önünde Nesine 3. Lig panoları, tabelaları asıldı.
Tabelası vardı, evet.
Yani kaçıncı maç oynuyoruz? 11 mi? 11. hafta.
İçeride 6. maç.
İçeride 6. maç, ilk defa böyle bir, tabii TRT verdi.
TRT verince <laughs> reklamın şeyi olmaz.
TRT farkıyla ama güzel bir uygulama. Keşke bu uygulama bütün maçlarda yapılabilse.
Evet. Bu arada Ahmet İlhan da 7. gole ulaştı. Takımın en golcüsü. 2 de asisti vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani 9 gole birden etki ediyor. Bursaspor'un golleri de artmaya devam ediyor. 3'er 3'er sayıyoruz.
Bence evet. Serkan'cığım şunu söylemek lazım. Mesela ilk yarının bitiyor. Bir dakikalık uzatmanın son dakikasında harika kale sahasında bomboş, kaleye bomboş.
Bomboş.
Eğer Ahmet İlhan gibi tecrübe bu topu yukarıda atacaksa söylenecek başka bir laf da yok. Ama
Yere takıldı galiba. Çimlere falan baktı.
çimlere bakması bahane, işin bahanesiydi ama iyi dokunamadı topa. Sadece ayağını bile koymuş olsaydı soyunma odasına Bursaspor 2-0 giderdi ama sonuç olarak Bursaspor kazandı, yoluna devam ediyor.
Evet. Önemli olan oydu.
Önemli olan bence bu. 1-0 olsun, 1-0 olsun, bizim olsun, yolumuza devam edelim.
Haftaya da rahat. Ama TRT'nin verdiği bir maçta 3-0 olması da prestij açısından güzel oldu. Tribünler de muhteşemdi.
Ya Serkan'cığım, şey çok hoşuma gitti.
Bayraklar çok iyiydi.
Bursaspor maç durduğu anda TRT sürekli tribünlerin o büyük coşkusunu verdi.
Evet, evet.
Bu da gerçekten çok güzel bir hareketti diyebilirim.
Milli haftada, milli maçın dışında normal maç yoktu.
Evet, bu akşam. Evet.
Bu futbol severler de böylece günlerini iyi değerlendirdiler. Özellikle evde oturanlar, iş yerlerinde. Bursaspor'un da prestij anlamda ve insanlara sempatik gelme anlamında güzel olduğunu söylüyorum. Bir de timsah yürüyüşü yapsalar da daha güzel olurdu.
Yo, bence yapsalar da yapmasalar da olur da önemli olan kazanmaktı.
Yok, TRT açısından diyorum.
Maç. <laughs> Tamam, bir de maçın sonunda yani bütün her tarafa gidip Galibiyet sevincini bütün taraftarlarla paylaşmaları gerçekten çok güzel.
Son anda çalan şarkıyı anladın mı? Onun esprisi ben anlamadım. Sorarız.
Ya ama o geçen Kırşehir maçında da yaptılar.
Müptela değil de bu Ramizan mı ne bir şey çıktı öyle.
O en son biz maç bittikten sonra kulağım sağır oluyor dedim.
Heh.
Ne oluyor böyle?
Birdenbire evet. Evet.
Ama şey güzel.
Müptelayım güzel.
Müptelayım o şey hakikaten.
2 haftadır tutturdu. Çok teşekkür ederim Cemal abi.
Evet, güzel. Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Seni de fazla üşütmeyelim. Evet, şimdi Celil İnce gelecek Sutre gerisinden.
Sağından mı geleyim, solundan mı geleyim Serkan?
Yok fark etmez artık, alıştık aynı şekilde.
<laughs> Tamam.
Sağlı sollu benim biliyorsun profil derdim yok.
Sağlı sollu ataklarla.
Sağlı sollu ataklarla.
Evet.
Şimdi artık bizden başka 3-5 araba kaldı. Biri arkada senin araba. Ya maçı değerlendirip biz devre arası ve maç açısından maç canlı verildiği için.
Ya bunlar tabii güzel detaylar ama neticede bende bir buruk bir sevinç var yani. Burukluk şu. Tam 3 golle 3 puanı aldın.
Ne bekliyordun mesela?
Zirvede tek başınasın. Yani 29 yaptık şimdi puanımızı.
Evet.
26'dan 29. Karşıyaka kazansa bile yine bir puanla önündeyiz.
28.
Yani haftayı lider bitirmeyi garantiledin ama şimdi düşünüyorum şöyle bir, mesela ilk yarı çok vasat bir ilk yarıydı. Yani şimdi gerçekçi olalım.
Ama 3-4 olur, 3-4 olur da atamadı.
Bak şimdi Cemal abinin dediğine katılalım. Şimdi kazandık, yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Eyvallah.
Bunu cebimize koyduk. Tamam, şimdi bakalım biraz oyunumuza bakalım.
İşin futbol tarafını.
Ha yani oyunumuza bakalım. Ne oynadık yani? İlk yarı pek bir şey oynamadık. Güzel şeyler var, kötü şeyler de var. Mesela bunları sıralayalım. Kötü şeyler, yani kötü şeyler derken beklentimizin yüksek olduğu şeyler. Forvet hattımız İlhan, Muhammed ve Ahmet ilk yarıda çalışmadı çok. Güzel. İşte Cemal abi de söyledi.
Bu üç dediğin gollere etki eden bu üç isim var biliyor musun?
<laughs> Evet, goller etki edemez. 7. dakikada Sedat'ın orta şut karışımında ben ona karambol golü diyorum. Yani tesadüf golü. Yani olmayabilirdi de kimse ha?
Ama orada İlhan'a asist yazdık. İlhan'a asist yazdık. Yine İlhan aldı at diye verdi Sedat'a. Kimseye değmedi.
Ya şöyle pozisyonu şöyle anlatalım.
Musa ve Tacan ayak uzatıyor, girmiyor.
Köşe atışı sağ kanattan Sedat kullandı, İlhan'a verdi.
Sedat kullanıyor.
İlhan Sedat'a bıraktı. Bunu birkaç kere yaptılar daha önceden de.
Geçen de yaptılar.
Evet, Sedat geldi sol ayağıyla ortaladı. Bence ortaladı bak.
Evet.
Kaleye şut atmadı, ortaladı. Orada Mücahit ve Muhammed Demir, Musa ve düzeltiyorum, Musa Tacan mıydı?
Musa Musa ve Tacan ben baktım.
İkisi de dokunamadılar.
Tekrara baktım. Vuramadılar.
Kaleci de dokunamadı o karambol anda. Ters köşede top yan ağlara takıldı değil mi?
Hatta Musa Sedat'a sensin diye koştu. Yani bu gol senin dedi.
Tamam. O yan ağlara takıldı. Bu ilk yarıda bu ilk atağımız çerçeveyi bulan ilk şut gol oldu değil mi?
İlk şut zaten devre 8'de 1 şutla 1-0.
Tamam. Tamam. Sonra ilk yarıdan benim aklımda kalan az önce Cemal abinin anlattığı Ahmet İlhan'ın o Tazgel'in soldan getirip de Ahmet İlhan'ın yukarı vurduğu bir şey.
45 artı.
Bunun dışında ne oynadık ilk yarıda? Benim derdim bu. Bunu arayalım istiyorum yani.
Yok.
Anlatabildim mi? Ha, çok fazla bir şey oynamadık. Şimdi Musa kırmızı karttan döndü geldi, formasını geri aldı.
Eren Tunalı milli takımda olduğu için kontenjandan dolayı Bilal Güney'i tercih etti.
8 numara.
Pablo 6 numarada, 8 numarada. Bence Musa ile ikisi karışık oynadılar. Yani Musa bizim genç çocuğu Bilal'i etrafında sürekli bir uydu gibi yönetti yani maç anında.
Ya düşme hattındaki takıma da 2-6 ile oynanmaz tabii. Zaten Bilal'in orijinali 8.
Bilal'in orijinal. Peki sen beğendin mi Bilal'i?
Ya Bilal çocuk çok mücadele etti ama sarı karta o kadar yakın oynadı ki hakem birazcık sertliğe izin vermeseydi ilk yarıdan en az bir sarı kartla ayrılırdı Bilal. Sanıyorum sarı karta yakın olduğu için ikinci yarıda ben devre arası yorumda da söylemiştim. Yiğit Ali ile başlar dedim. Nitekim hemen Yiğit Ali sahaya attı. Mesela Cemal abi dedi ya Sedat'ı niye çıkardı diye. İşte Furkan Özyapı'nın oynaması lazım. Herkese biraz süre vermesi lazım. 5 oyuncu değişikliği var. Furkan Saki'yi soktu mesela sol beke falan. Yani kenarda da birçok transfer var baktığında.
Var da yani Pablo fark yani 1-0 kazanalım kazanalım kafasında. Öyle hani 5 atalım 8 atalım falan öyle bir derdi yok. Ben onu anladım yani. Sedat hareketinden de bu sonucu çıkartabiliriz.
Ama o zaman 2-0, 2-0'dı.
Neyse Bilal'i 2-0'dı. Bilal'i ben de yani şöyle ne bekliyorsun? İlk defa 11'de çıkmış çocuk.
Evet, evet.
Bana göre çok fazla sırıtmadı. Yani orada görevini yaptı.
Yok yok, sırıtmadı. Sadece bir bıçak sırtı karta yakın. Onu demek istiyorum. Bu arada kart demişken yakın iki pozisyonda hakeme ben baktım.
Birkaç pozisyonda karta yakındı, katılıyorum sana. Evet. Hakem birinde uyardı.
Evet, aman dedi.
Evet.
İlhan Depe sarı kart sınırına gelen ilk oyuncumuz oldu. 3 sarı kartla İlhan Depe sınırına gelen ilk oyuncu.
Yani İlhan'ın golleri de asistleri de kartları da aldı başını gidiyor yani.
İlk golde İlhan Depe yaptı.
Her maç.
İkinci
Tamam, ilk golde İlhan Depe. İkinci golü
golde Bora. Yok, o üçüncü golde.
o üçüncü gol Muhammed Demir.
Üçüncü gol. Muhammed Demir göğsüyle Cemal abinin anlattı. Golleri karıştırdık.
Bak Muhammed onun dışında oyunda yok ha Serkan. Yani asisti dışında <laughs> asisti dışında oyunda çok fazla yok yani.
Tuttuk. İstatistikleri var bizde. Onu yarın akşam, pardon pazartesi. Alver yaptı sadece.
Ha, pazartesi finaliste mercek altında Muhammed Demir var. Onu enine boyuna konuşacağız, evet.
Muhammed'e bakacağız. O zaman konuşacağız.
Yani şöyle, şimdi bu Süper Lig patentli bu oyuncuların temel misyonu genç futbolcuları yetiştirmek olan ve 10 maçta sadece bir kez kazanmış Bulvarspor karşısında ben inan 5-6 farklı bir, ya diyecekler ki şimdi ya Celil de yani sen de yani 3-0 almış.
Buldun da bunuyorsun. <laughs>
Ama öyle değil yani, şimdi öyle olmalı o işi
Tam da vitrindesin, flash yapabilirsin falan.
yapabilirsin tabii. Yani şimdi haftalardan beri taraftarla bilmem neyle gündemdesin. TRT Spor yani Bursaspor'un kaşına gözüne bu maçı canlı vermiyor.
İşte Cemal abi bakmış ya tribünler.
Seninle konuşuyorduk. 3. Ligde canlı yayını hatırlıyor musun TRT'nin sen?
Ben hiç hatırlamıyorum. Bak ben 75'ten beri TRT seyrediyorum.
Evet. Yani.
Zaten eve 75'te geldim.
Tamam, niye veriyorlar bu spor maçını?
Üçüncü ligde olduğu için değil, Bursaspor olduğu için veriyorlar.
Ha yani sen 40 bin kişiyle oynuyorsun vesaire, reytinglerin yani görmüyor musun?
A-Spor ikinci olunca reytingde TRT geldi.
Serkan, Bursaspor'un reytinginden dolayı bütün YouTuber'lar bilmem neler falan herkes Bursaspor'da.
Hepsi burada.
Burada yani herkes, anlatabildim mi?
Basın tribünde bakıyoruz kim bunlar falan diyoruz yani, tanımıyoruz.
Aynen öyle yani TRT Ha yani şimdi onu diyecektim, oraya bağlayacaktım. Yani şimdi taraftarın güzel bir hava yakalamışsın. Yani şu maçı 8-0 kazansan kötü mü yani?
Ya tabii canım, yani sonuçta futbolun içinde var bunlar. Dün de bir
Gerçi 8-0 kazansa biz niye 10 atmadınız deriz. Bak bunu da koyalım bir tarafa yani.
Yok yok, ben valla 8-0 kazan 10 atmadın dersen valla.
<laughs> Rahmetli Nejat bir yedik. Tabii.
Ankara Gücü 8 atınca
Şimdi burada 8-0 yendik. Birkaç hafta sonra Van Spor maçı 5-0 yetmedi.
yetmedi.
Hala tribünler bağırıyordu.
Ne istiyorlar be diyordu ne.
Rahmetli Nejat öyle derdi yani.
Ama bu futbol bu. Son golün özelliği de yedeklerin golü olması. Hamza sağ bekten getirdi. Bora Yılmaz'a sıfıra indirdi. Bora Yılmaz'ın asisti güzel orta. Mücahit sol ayağın dışıyla tekrarına da baktık. Gelişine altı pastan vuruş. Tek vuruş.
Güzel vurdu. Ama Mücahit bak o gole kadar 2-3 tane pozisyonda nal topladı Mücahit.
Yedekler de golü attı.
Yani şimdi bunları söylememiz ve görmemiz.
Biraz daha ısınması lazım.
Ha mesela Hamza Gür. Şimdi ben şöyle <laughs> takılıyorum artık.
Senin Hamza.
Hamza Gür bak diyorum Cemal abi her pozisyonda bak sağ bek sol beke geçti. Sağ bek vurdu yandan.
Yalnız var ya, Hamza'nın en iyi maçı bu. Kendi bireysel maçı.
Tabii. Şimdi aynen öyle.
Bıçak gibi geri gelip top çalıyor.
Bireysel konuşalım. İlk defa sağ kanatta ilk 11'de başladı değil mi Serkan? Yanılmıyorsam.
Evet, kontenjandan gereği.
Yani 46'larda girdi gene. Eren olmadığı için sağ kanatta. Fakat bir sağ kanat ya da sağ kanat beki gibi oynamıyor Hamza. Zaten Pablo da Hamza'nın bu yani hücuma katkısı, hücumdaki derinliği, alternatif yaratmasından dolayı onu oynatıyor.
Onu istiyor. 3-5-2'nin sağ açığı gibi sürekli ileri geri gidip geliyor ve Ahmet İlhan'la ikisi orada kombinasyonlarla hücumu genişletip 4-5 forvet gibi oluyorlar.
Tabii iyi anlaşıyorlar Ahmet'le. Mesela Hamza ileri gittiği zaman Ahmet onun kademesinde kalıyor.
Evet.
Ya da tam tersi. Bir ara baktım sol beke gitti ilk yarıda.
İşte o jenerasyon yakın birbirine.
İlk yarıda rakip kalede yarattığımız tek tehlikeyi hatırla. Hamza'nın röveşatası.
Yani golden önce.
Evet.
Evet, o da müthiş vurdu.
İlk yarıda yine Sedat'ın vurduğu bir topla önünde kaldı. Vurdu, yandan out'a gitti, sıyırdı. Şimdi klasik sağ bek dediğimiz adam bu kadar pozisyona girer mi ya? <laughs> Girmez yani.
Adamın orijinali sağ açık zaten.
Ha işte Pablo bunun için Hamza'yı oynatıyor. Ama ben yani Allah'tan yemiyoruz. Yani rakipler falan da o kadar kötü ki.
Bugün iki tane kurtardı Anıl Ata. Onu da söyleyelim. İki net uçuş var.
Bugün bir tane ilk yarı değil mi Serkan?
Evet, bir tane iki tane uçtu.
Bir tane ilk yarı, bir tane ikinci yarı. Evet.
%100.
Ve katılır mısın bana bilmiyorum. Oyunun bazı bölümlerinde Bulvarspor öyle bir geldi ki. Yani evet yani hani ne oluyor dedik.
Dedik ne oluyor?
Geldiler, pres yaptılar, topu aldılar, kanatlara yaydılar.
2-0'dan sonra bir düştü bizim tempo 2-0'dan sonra. Dedik ki acaba 2-0 yeterli mi görüyorlar? Yedekler girdi. O tempo ne olacak?
Ama düşmeyecek Serkan. Niye düşecek yani? Niye düşelim yani?
Düşmemesi lazım.
Bak hatırla, yan yana izledik maçı. İlk yarıda bir tane kafa şutu var 17 numaranın. Şimdi isimleri bilmiyoruz ama onlar hatırlıyor musun?
Onların evet. Evet.
Eyvah dedik ikimiz de. Ya Allah'tan sıyıttırdı, kötü vurdu yani, anlatabildim mi?
Arkaya doğru vurdu.
Sen şimdi bu
Gürhan.
Gülhan Üreyen 11 numara değil mi?
Evet.
Bak Cemal abi notlarını almış.
Arkaya doğru vurdu.
Şimdi bak bu tür pozisyonları bundan sonra 2-3'te falan verdiğin zaman affetmezler, çakarlar golleri yani.
Şimdi haftaya gerçek bir test olacak Elazığ'da.
Anlatabildim mi?
Gerçek bir test. Yani deplasman şartlarıyla her açıdan uçakla falan gidilecek cumartesiden. Yani o maç bence Bursaspor'un tabii Karşıyaka'nın yarın alacağı sonuç da önemli ama bence Bursaspor'un en zor deplasmanı Silifke'den sonra bu deplasman gibi gözüküyor.
Elazığ mı diyorsun sen?
Elazığ kağıt üzerinde şartlardan
Yani futbol olarak Elazığ'da pek bir şey yok. Yani yani belki ondan dolayı olabilir.
şartlar gereği.
Yani şimdi öyle bir an düşündüm sen konuşurken Serkan, hani öyle bir hava gel sanki 3-0 maçı kaybetmişiz gibi.
Yok yok.
Hayır, öyle bir değerlendirme değil bizimkisi.
Biz keyifliyiz ya.
Aynen öyle.
Müthiş bir pazar, yarın tatil.
Zaten böyle